Planı unutmayın millet. Ve lütfen rica ediyorum ona sadık kalın. Özellikle de sen Reis.
Bomba! Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü. İyileştirin.
Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum. Bay bay. Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Gözcü süresi doldu.
Hala buradayım amigo. Hola Jet. Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
Vandal olan var mı?
Şoke olacaklar. Bomba! Bomba dostum yolda.
Engelleme aktif.
Alın size. Dolduruyorum.
Seyitcan, Seyitcan, Seyitcan arkandayım.
Senin için.
Gözcü süresi doldu.
Yes be.
Dolduruyorum.
A'da düşman var.
Bomba. Hızlı hızlı.
Ortada düşman görüldü.
Biri düştü.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Tertemiz.
Ben çok eğlendim. Ne diyorsun? Onlar da eğlenmiş midir? Hey! Savaş daha bitmedi.
Karşı takım pıs ya. Pıs.
Chamber benimdir. Bomba! Hızlı hızlı.
Engelleme aktif.
Hadi hadi hadi.
Rakip öldürüldü.
Dolduruyorum.
Tuzak tetiklendi.
Dolduruyorum.
Gözcü süresi doldu.
Duvar kuruldu.
Hadi hadi hadi.
Ne yapıyorsun Neon ya?
Spike yerinde.
Orada. Öldü gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir düşman kaldı.
Beklesin de.
Öf, bıktım bunlardan. Hadi mola bitti.
Sen Beto sen git shift Beto git.
Burası.
Ben kaçar.
Shift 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 shift. Shift bozma.
Biri gitti. Ultim hazır.
İyileştiriyorum. Bariyer kuruldu.
Ben kaçar. Dikkat. Hızlı hızlı.
Buraya bakıyorum.
Tuzak etkisizleştiriliyor.
Bir düşman kaldı.
Eğlence bitti.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Hop, ben kaptım.
Güzel, her Şey tıkırında gitti. Yine aynen dalalım.
Sage. Burayı duvar kurabilir misin? Hatta kurma kurma kurma.
Patlak verecekler.
Hızlı hızlı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ultim hazır.
Dikkat dikkat!
Duvar kuruldu. A'da düşman görüldü.
Sage ha.
Burası.
Sage Sage. Can can can.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Buraya bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Benim kopya iptal.
Yeterince iyi değillerdi.
Dolduruyorum.
İşte bu yüzden bir takımız.
Silah lazım. Teşekkürler.
Yakalayamazsınız ki.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Burası.
Vay orospu çocuğu.
Burası. A'da düşman var.
Burası. Acıdı mı? Burası. Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Spike'ımız düştü. Sen bir kayasın.
Helal.
Bense bir dağ.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden. <laughs>
Vandal. Vandal, vandal, vandal.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler. İleri.
Hadi bakalım.
Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda.
Görüş kısıtlanıyor. Az kaldı.
Bariyer kuruldu.
Yok edildi.
İndi.
Spike yerinde. Bakın şimdi.
Hadi hadi hadi.
Kapan yok edildi.
Pil bitiyor.
Bir düşman kaldı.
Ortadan kalktı.
Oh. Hadi hadi hadi.
Rüzgar, yolu göster. Burası. Biz çalalım, onlar oynasın.
Ben kaçar.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum. Bomba! Bomba dostum yolda. Başka? Hadi bakayım. Duvar kuruldu. İyi uykular.
Hızlı hızlı. Bomba.
Burası.
Spike bende.
Spike düştü.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Az kaldı. Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Tertemiz.
Sebihan, birkaç bir şey olmaz.
Helal bana.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Gözcü kuruluyor. Etkisizleştirmeye hazır. Tuzak kuruldu.
Ben kaçar.
Bomba!
Şok ver.
Çanta yolda.
Etkisizleştiriliyor.
Orada. Hadi hadi hadi.
Gözcü süresi doldu. Kimin var?
Bay mı? Hadi hadi hadi.
Dolduruyor.
Ben kaçar.
Spike bende. Kapana takıldı.
Hızlı hızlı.
Spike kuruldu. Ultim hazır.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
seksen.
Pil bitiyor. Hızlı hızlı. Uh. Hadi hadi hadi. Ih. Yerde. Şansın yok.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece. Neyse, yeter herhalde ya.
Şey şu an.
Biri bunu alabilir mi?
Şşt, çekil.
Tuzak kuruldu.
Ben kaçar.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Dikkat.
Güm!
Ben kaçar.
Duvar kuruldu.
Ah, kızdım ama.
Engelleme ağacı.
Spike yerinde.
Hızlı hızlı.
Gözcü süresi doldu.
İyi savaştı.
Hızlı hızlı. Az kaldı.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ben kaçar.
Son düşman temizlendi.
Ben kaçar.
Gözünüzü üzerlerinden ayırmayın. Er ya da geç bir hata yapacaklar. Biz de yararlanacağız.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Savaş. Hızlı hızlı.
Dolduruyorum. Bomba.
İyileştiriyor.
Yes be.
Görevin daha bitmedi.
Hiç hoşuma gitmedi.
A'da düşman var. Dikkat dikkat!
Alın size.
A'da düşman.
Sage ne yapıyorsun sen? Sage duvarı kurma artık.
Bir düşman kaldı.
Söndü.
Ben kaçar.
Spike A'da düştü.
Şu duvarı bir daha kur.
Yanlış kariyeri seçmişsin.
Bu yarının son turu.
Paraları harcayın. Artık geri dönüş yok.
Page.
Dolduruyorum.
Kapan kuruldu.
Phantom atabilir misin?
Kapatma o balkonu işte.
Dolduruyorum.
Geçişe hazır.
Silah silah silah.
Çatırdatalım.
Abo. yirmi beş mermim var.
Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda.
Et, karşı önlem yok edildi.
Hızlı hızlı.
Başka?
Ben kaçar.
Tuzak tetiklendi.
Az kaldı. Uh.
Spike yerinde.
Salın onları bana. Salın salın salın.
Alın size.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Ultim hazır. Bu sonuncusuydu.
Taraf değiştiriliyor.
Huh! Bizde bu iş.
Sikeceğim gene onu.
Kapan kuruldu.
Şu çocukları pistten alalım artık.
Işınlayıcı kuruldu.
Bomba!
Bariyer kuruldu.
Bomba dostum yolda.
Hadi hadi hadi.
Nerede lan?
Pil bitiyor.
Spike yerleştirildi.
B.
Ben kaçar.
Fazla düşman.
Bir düşman kaldı.
A K.
Patlamalar hiç benlik değil. Denedim. Aa.
Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Veto Vandal. Veto. Veto.
Dolduruyorum.
Veto Vandal. Sage Vandal. Sage Vandal ise. Sage.
Fazla param var, haberiniz olsun.
A.
Hadi hadi hadi. Pil bitiyor. Hadi hadi hadi.
Spike yerleştirildi.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
B'de düşman. B'de düşman var.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Gözcü süresi doldu.
Sağ ol.
Geçit kap yük kalmadı.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Savunucular kazandı.
Savaş mı diyorsunuz?